17 Kasım 2025 sabah Güneş Jüpiter ile üçgen açı yapıyor. Jüpiter'in Güneş'le üçgen geçişi büyüme, refah, iyi şans ve başarı fırsatları getirir. Sizi mutlu, iyimser, coşkulu ve cömert yapar. Artan iyi niyet, inanç ve hoşgörü çoğu ilişkiyi daha uyumlu hale getirir. Daha güvenli ve maceracı bir bakış açısı yeni projelere, ilişkilere, uzun mesafeli seyahatlere veya çalışmalara başlamak için mükemmel bir zaman olmasını sağlar. Yatırımlar, iş anlaşmaları veya serbest meslek yoluyla servetinizi artırabilirsiniz. Kişisel gelişim, din, maneviyat ve grup etkinlikleri yoluyla da bunlar sağlanabilir. Siyaset, felsefe, sosyal refah ve ahlaki, hukuki veya etik konulara dahil olmak zihninizi genişletebilir ve memnuniyet ve tatmin düzeyinizi artırabilir. Bu şanslı etki zorlukları ve hayal kırıklıklarını her zaman önlemez ancak aksiliklerin üstesinden gelmenize yardımcı olacaktır. Öğlen Güneş Satürn ile üçgen açı yapıyor. Güneşin Satürn ile üçgen geçişi istikrar, denge, yapı, rutin ve güvenilirlik getirir. Gerginliği azaltır ve ilerlemenin önündeki engelleri ortadan kaldırır. Bu bir şeyler başarmaya ve biriktirmeye odaklanmanıza ve hayatınızın temellerini güçlendirmenize olanak tanıyacaktır. Önemli, iddialı ancak ulaşılabilir ve gerçekçi uzun vadeli hedefler belirlemek için de mükemmeldir. Kararlılığınız, azminiz, öz disiplininiz ve sorumluluk duygunuz seviyesinde hedeflerinize sayesinde hedeflerinize ulaşmak artık daha kolay olacak. Üstleriniz size değerli yardım ve rehberlik sunabilirler. Önceki dönemleri sıkı çalışmanız ve adanmışlığınız karşılığında maddi faydalar, saygı, takdir ve terfi alabilirsiniz. İlişkiler derin ve pratik olacak. Artan anlayış, adanmışlık, sadakat ve saygıdan faydalanacaktır. Bu bir ortaklığı resmileştirmek için mükemmel bir zamandır. Önemli yeni bir uzun vadeli ilişki, iş ve önemli bir yaş farkını içerebilir. Bu geçiş özgüveninizi, öz saygınızı ve öz anlayışınızı artırır. Öğretmek ve bilgilerinizi aktarmak için idealdir. Diğerleri mesleki uzmanlığınızı ve bilgeliğinizi, sizin bilgeliğiniz için size saygı duyacaklar. Öğleden sonra Ay Jüpiter ile kare açı yapıyor olacak. Ay Jüpiter kare transiti genel bir refah hissi verir ve nadiren dramatik olaylarla sonuçlanır. Ancak dikkatsizlik, öngörü eksikliği, kararsızlık, değişkenlik, savurganlık ve gösterişe neden olabilir. Sosyalleşme tercih edilir. Ancak yemek ve alkol söz konusu olduğunda aşırılık eğilimine dikkat etmeniz gerekecektir.
Değişken ruh halleri yaşayabilirsiniz. Bu transit kişinin ilişkilerdeki standartlarını düşürme eğilimindedir. Sadakatsizlik açığa çıktığında utanç veya skandala yol açar. Şu anda neşeli ve iyimser hissetmek normaldir. Ancak aşırı güven istenmeyen yansımalara da yol açar. Ahlaki çürümeyi önlemenin yolu iyi niyetinizi paylaşmaktır. Hayır işleri yapmak tatmin edici olabilir. Ancak kendinize yetecek kadarını ayırmayı da ihmal etmeyin lütfen. Yoksa muhtaç durumuna düşebilirsiniz. Aşırıya kaçma eğilimini alışveriş yaparken de ayrıca dikkat etmek gerekir. Duygusal tepkileriniz ve dürtüleriniz artık çok daha güçlü ve sizi yoldan çıkarabilir. Din veya maneviyatın diğer biçimleri size çekici gelebilir. Bu aynı zamanda özellikle beşeri ve sosyal bilimler alanında daha fazla eğitim almak için mükemmel bir zaman olacaktır. Güzel bir gün geçirin. Sevgiler.